Herkese merhaba. yedi Eylül'de Balık burcunda bir ay tutulmamız gerçekleşiyor. Önemli bir tutulma, etkileri yazın başında başladı ve aslında yeni yıla kadar da devam edecek. altı aylık bir etki süresi var bu tutulmanın. Burç burç anlatacağım hepsini. E, tabii biraz böyle e, hayatımızı da değiştirecek, kriz mi, mucize mi, işte şanslı mı çıkacağız yoksa sınanacağız mı? E, biraz bu tabii doğal haritalarımıza, yani kendi natal haritalarımıza bağlı. Ben önce bir Balık burcundaki bu ay tutulmasının temasından bahsedip sonra burç burç e, özet şekilde e, anlatacağım, çok da zamanınızı almadan. on beş derecelik bir açıda gerçekleşiyor bu e, ay tutulması. E, artı eksi bir derece orta olanlar çok etkileniyor ama yakın derecelerde de gezegenleriniz varsa, işte Başak'ta olabilir, Balık'ta olabilir, İkizler, Yay'da olabilir. Buradan da etkiler alırsınız yoğun bir şekilde ama asıl böyle on beş derecede Balık ve Başak burçları çok etkilenecek diyebilirim. Bu riskli gibi gözükse de fırsata da çevrilebilecek bir tutulma. İşte gökyüzündeki bazı açı kalıplarından dolayı, işte Plüton'un, Şiron'un devrede olması, yüzleşmeler, bir yandan da koruma ve mucizevi açılımları da beraberinde getiren bir tutulma. Notlarıma baktığım zaman aslında burada direkt şunu demişim. <laughs> Yani kriz mi mucize mi diye not almışım. Eski kalıplara, işte bitmiş ilişki ya da alışkanlıklarımıza tutundukça büyük sıkıntılar getirecek bir tutulma gibi gözüküyor. Ama akışa uyum sağlayan, işte yeni bir yol deneyen, yeni bir yöntem deneyen kişileri de sistem çok destekliyor. Özellikle artık bu Ocak iki bin yirmi altıya kadar da yoğun etkileri yaşanacak. Eski kalıplara, eski alışkanlıklara, işte eski olan ne? Eski yöntem olabilir, eski ilişki olabilir. Bunlara tutunup kaldıkça hayatımızın daha da zorlaştığını görüyoruz. Ama değişime cesaret edenleri de sistem destekliyor ve iyi ki yapmışım diyecekler aslında. Ee, dediğim gibi yazın başında başladı ve e, yeni yıla kadar da etkileri devam edecek. Evet, Koç burçlarıyla başlıyorum. Ee, yükselen koçlar özellikle on ikinci evinizde gerçekleşecek bir e, tutulma, ay tutulması, bilinçaltı konular, daha böyle gizli kapaklı, hani gün yüzüne çıkmamış konularla ilgili, böyle kapanan, biten e, durumlarla ilgili onlar yeniden hortlayabilir, gündeme gelebilir. E, ve siz biraz hayatınızı değiştirmek durumunda kalabilirsiniz koçlar. Bunun için aslında direnmemeniz gerektiğini söylüyor gökyüzü. Yine kariyerde büyük değişiklikler olabilir, yeni başlangıçlar, taşınmalar, bunları da gösteren bir tutulma diyebilirim. Boğalar, yükselen boğalar, on birinci evinizde gerçekleşiyor. on birinci eviniz sizin tabii ki hayaller, işte gelecek beklentileri, sosyal çevre, buralarda yoğun bir etki alacaksınız. Aslında cesur bir şekilde hayallerinizin, işte gelecekle ilgili yapmak istediğiniz şeylerin peşinden giderseniz ya da eğer onlar gerçekleşmiyorsa orada bir yöntem değişikliğine başvurursanız burada da sizi destekleyen bir gökyüzü var. Ama harekete geçmezseniz de birileriyle işte sosyal çevrenizden, arkadaş gruplarınızdan birileriyle belki bir şeyler yapabilirsiniz. Vurgusu yoğun gözüküyor. Ama daha çok böyle gelecekle ilgili fırsatlar da kapıda. Yani mucizevi mi, kriz mi dediğim en başta. Yani boğalar bu konularla ilgili e, tabii aşk hayatı da aynı şekilde, çocuklar, gelecek beklentileri, sosyal çevre, burada hem krizler yaşayabilirler hem de aslında e, burada e, fırsatlar da yakalayabilirler. Dikkatli olsunlar. İkizler, yükselen ikizler, evet, uzun zamandır zaten kariyer, kariyer, kariyer diyorum. Ee, yine kariyeri çok ilgilendiren, çünkü tam tepede olacak bir ay tutulması yükselen ikizler için. Böyle kariyerde kadersel bir sıçrama, işte bir iş değişikliği, bir iş teklifi, bir terfi olabilir. Aynı şekilde bir taşınma, bir işte mekan değişikliği olabilir, evlenme, boşanma, hani bunların kadersel etki altında olduğunu görüyoruz bu tutulmayla birlikte ama pozitif anlamda. Sorumluluktan kaçmıyorlarsa artık kaderin <laughs> yani sahnedeler, parlayan yıldızlarla diyebiliriz yükselen ikizler için. Yükselen yengeçlere gelecek olursak, e, yükselen yengeçlerin dokuzuncu evinde eğer böyle işte bir davaları varsa ya da bir haksızlığa uğradılarsa manevi anlamda da, hani dava anlamında da olabilir bu. Burada güzel bir enerji var, pozitife çalışacak bir enerji var. Yine yurt dışıdır, eğitimlerdir, özellikle lisans, yüksek lisans, doktora gibi yurt dışı ile ilgili durumlar olabilir, yayıncılık olabilir, yani böyle reklam satış, sosyal medya, buralarda da oldukça olumlu gelişmeler, yaşama potansiyelleri yüksek fırsatlar var burada gözüküyor yükselen yengeçler için. Yükselen aslanlara gelecek olursak sekizinci evlerinde gerçekleşecek bu tutulma. E, ortaklı paralar çok gündemde. Ortaklıklar, kendi işini yapan yükselen aslanları çok e, ilgilendiren bir tutulma olacak özellikle.
Burada tabii parayla ilgili de değişimler söz konusu gözüküyor. İşbirliği yapmanız, kendi işini yapmanız konusunda işte borçlar, aynı zamanda tabii negatif etkisi de vergiler, hani buraya da krediler, buraya da dikkat diyor gökyüzü. Başaklar, yükselen başaklar yedinci evinde ilişkiler, ortaklıklar, açık düşmanlar evi. Aslında burada birazcık e, akışa kapılmalısınız. Karşınızda kim varsa eşiniz, ortağınız olabilir. Biraz ona güvenmelisiniz diyor gökyüzü. Biraz daha onun dediği doğrultuda hareket etmelisiniz. Tabii ki de birçok yükselen başağın evleneceğini de öngörüyorum. Uzun bir ilişkiye başlama, evlilik, ortaklık, bunları da destekleyen bir gökyüzü. Tabii aynı zamanda negatif etkilerine de baktığımızda. Çünkü bazı, yani bu aslında sizin haritanıza bağlı. Bazı e, haritalarda olumlu etkiler yaratırken bazılarında olumsuz etkiler yaratıyor. Zayıf haritalarda, yani haritasını çalıştıramayan insanlarda e, negatif etkiler e, yaşama potansiyeli daha yüksek tabii ki de. Terazilere bakacak olursak, terazilerin altıncı evinde çalışma hayatı, günlük düzen, günlük rutinler ve e, hastalıklarımız, sağlıklarımız, sağlığımızla ilgili konular gündeme gelebilir. Burada bir dönüşüm, bir değişim zamanı. Eğer size böyle kadersel bir şekilde çalışma ortamınızda, işte çalışma arkadaşlarınızda değişiklikler olabilir, fırsatlar gelebilir, iş teklifleri gelebilir. Değerlendirin, doğru bir şekilde değerlendirirseniz aslında bunların sizin için çok iyi olacağını söylüyor. Tabii burada sağlıkla ilgili de daha çok alternatif yöntemlere başvurmanız gerektiğini de söyleyen bir tutulma diyebilirim. Terazilere, pardon, akreplere gelecek, terazileri anlattım. Akreplere gelecek olursak, akreplerin güzel evinde, beşinci evinde aşk, çocuklar, hobiler, keyif evi, evi burası. Burada olacak. Tabii İşte bir aşk olabilir, kadersel bir şekilde karşınıza birileri çıkabilir, yükselen akrepler. Çocuklarla ilgili gelişmeler olabilir, çocuklarınızla ilgili güzel e, kararlar alabilirsiniz. Hani böyle daha çok çok gelecek takıntılı olmadan o anın keyfini yaşamaya bakın aslında. Aşkta da, çocuklarda da, hobide de böyle biraz anda kalmayı destekleyecek bir e, tutulma gözüküyor. E, Yani hani böyle çok uzun vadeli değil, daha böyle o anda gerçekleşecek kısa vadeli hedeflerde evren yanınızda, mutluluk kapıda aslında ama çok böyle planlara takılıp kalırsanız mutluluğu, aşkı, işte çocuklarla ilgili doğru kararları kaçırabilirsiniz. Tabii çocuk yapmak için de güzel bir dönem <laughs> yükselen akrepler için. Yükselen yaylara gelecek olursam dördüncü alanlarında gerçekleşecek bir tutulma. Burası bizim hem fiziksel evimiz, hem köklerimiz, hem ailemiz, ebeveynlerimizi gösterir. Burada bir değişimin olduğunu görüyoruz aslında. İşte parayla ilgili miras olabilir, gayrimenkuller olabilir, taşınma, yeniden bir düzenin kurulması buraları oldukça destekliyor. Güzel bir tutulma yükselen yaylar içinde. Yani tabii haritası el verenler için herkes aynı şeyleri yaşamıyor. Hepimizin haritaları çok farklı sonuçta. Oğlaklara gelecek olursak yükselen oğlaklar üçüncü evlerinde işte yeni fikirler, projeler, işbirlikleri, işte kardeşlerle, yakın akraba, komşular, buralarla ilgili ticaretle uğraşıyorsanız eğer buralarla ilgili güzel gelişmeler olacağını söyleyebilirim. Yani destekliyor aslında. E, iletişimde böyle çok kadersel e, karşılaşmalar, çocukluk arkadaşlarınızla karşılaşabilirsiniz, boşuna değil. Yakın çevrenizde e, yakın olduğunuz ama uzun zamandır görüşmediğiniz bir kişiyle tekrar irtibata geçebilirsiniz. Kardeşlerle ilgili olumlu gelişmeler olabilir. Olumlu e, gözüküyor. Tabii e, ticareti de olumlu etkileyecek. Eğer e, ticaretle uğraşan oğlaklar varsa onları da olumlu etkiler. Ve sizin tabii burada aslında yön değiştirmeniz, yani hani sabit fikirli olmayan yükselen oğlakları olumlu etkileyecek. Yani bir şey gitmiyorsa aslında bu tutulmanın ana teması bütün burçlarda hani bir şey yolunda gitmiyorsa yön değiştirin teması çok şekil değiştirin, <laughs> esneyin, başka tarafa doğru gidin, çok yüksek tema olarak onu söyleyebiliriz. Kovalar, yükselen kovalar o ikinci evlerinde tabii parayla ilgili yeni kapılar açılacağını söyleyebilirim yükselen kovalara. Maddi konularda böyle yeni fırsatlar çıkabilir karşılarına. İşte gelirlerini arttırmak için fırsatlar gelebilir. Büyük kazanç fırsatları gelebilir. Ama siz sekizinci ev, yani böyle hani çok ortaklı bir şeyler yapmak ya da hani daha farklı işte borçlara falan takılıp kalırsanız gelenleri göremeyebilirsiniz. Şu anda kendi gelirlerinize odaklanın diyor, başkalarının değil ya da işte eşinizin, ailenizin değil, kendi gelirlerine odaklanmalarını istiyor yükselen kovaların gökyüzü. Balıklara son olarak gelecek olursak zaten birinci evlerinde balık burcunda olacak bir tutulma. Ee, yükselen balıklar e, sorumluluk alıp e, böyle akışta kalsınlar. Yani hani o gelen fırsatlarla ilgili hemen harekete geçsinler. E, büyük mucizeler, hayatlarını değiştirecek adımlar atmak için bu tutulma onları çok destekliyor. Ee, tabii burada e, ilişkiler, kariyer, taşınma, her alana, yani birinci evde olduğu için hayatın her alanında yenilikler kapıda gözüküyor balıklar içinde. E, bu ay tutulması ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. E, umarım faydalı olmuştur. Görüşmek üzere, sevgiler.